Şu anda yanımızda Akçakale Belediye Başkanı Sayın Mehmet YALÇINKAYA var. Tabii özel bir sürpriz de var aslında. Bugün çok önemli bir sürprizimiz var. 33 tane güvercin bugün gökyüzüne uçacak. Şehitlerimizin anısına. Sayın Başkanım merhabalar, kolay gelsin.
Eyvallah İsmail'cim, sağ ol.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Sizlere sormalı.
Evet, Akçakale Belediyesi olarak bugün 15 Temmuz 5. yılında anısına bir program düzenlediniz. Tabii farklı bir etkinlik bu. 33 tane de güvercinimiz var. Şehitlerimizin anısına bunları semaya uçuracağız. Neler söylemek istersiniz?
Yani Urfa kamuoyuna, dünya kamuoyuna bu 15 Temmuz ben bu badireleri yaşamış bir kardeşiniz, bir eski vekiliniz olarak 80'de Diyarbakır cezaevindeydim.
Evet.
Yani bu komplolar Türkiye'nin önüne her zaman çıktı. Bu 15 Temmuz da bunlardan birisi. Batı'nın Çanakkale'de yapmak istediğini bize biçtiği kefeni nasıl Çanakkale'de yırttıysa bu 15 Temmuz'da aynısı. Yani FETÖ örgütüyle beraber bütün Türkiye'nin her damarına sızmış, her kalesini ele geçirmiş ve o gece biliyorsunuz Suriye buradaydı.
Evet.
Yani PYD, PKK, bütün kuruluşlar, bütün bu dediğim terör örgütleri o gece yani darbe başarılsaydı hepsi Akçakale'deydi.
Evet.
Ama Allah'a şükür Cumhurbaşkanımızın geceki sokağa seslenişi, Türk milletinin canla başla bu işe karşı çıkması, insanların canlarını feda ederek tankların altında ölümü göze almaları, halkın sokağa dökülmesi işin kaderini değiştirdi, işin seyrini değiştirdi. Allah'a şükür o gecenin karanlığından aydınlık bir şafak çıktı ve o terör örgütü dediğimiz Türkiye'nin her yerine sızmış, meclisini bile bombalayan bir örgütle ilk olarak karşılaştık.
Evet.
Meclis bugüne kadar bombalanmadı biliyorsunuz. Yani bütün bu vehametin içerisinden bir zafer çıktı. O zaferle beraber Türkiye yoluna devam ediyor. Yani bu bir dönüm noktası oldu. Onun için bu 15 Temmuz'u burada halkımızla beraber, burada şehitlerimiz de var. Bugün şehitlik mezarlıklarını ziyaret ettik kaymakamla beraber.
Evet.
Ya burada bir aile yok oldu biliyorsunuz sınır boyunda, bizim senin de yakından tanıdığın.
Evet.
Ya burada büyük bir bedel ödendi. Bu bedele karşılık da inşallah Türkiye bu yani darbe dediğimiz, yani geçmişten İttihat Terakki'den gelen, tarihten gelen ve 60'ta Menderes'i astıran, 80'de işte Kenan Evren'in getirdiği darbe, 28 Şubat sürecine kadar devam eden darbeler, Türkiye bütün Darbelerde büyük bedeller ödedi. Bu bedeller inşallah bu sonuncusu oldu. Yani Türkiye demokrasiye, insan haklarına, Batı standartlarına, Avrupa Birliği standartlarında bir ülke olsun. Burada demokrasi işlesin, hak işlesin, hukuk işlesin, darbeler dönemi kapansın diye diliyoruz ve her zaman darbelere karşı çıktık. Ben kendim şahsım darbelerin mağduru bir kardeşiniz olarak karşınızdayım. Darbelere canımız pahasına da olsa bunlara her zaman bu darbelere karşı çıkacağız. Tek savunduğumuz şey demokrasi ve hukuk. Hukuk olacak, demokrasi olacak. Bunun gayreti içerisinde olacak.
Evet Sayın Başkanım, tabii 15 Temmuz darbe girişimi ama burası Akçakale sınır bölgesi. Hemen karşımızda bir Suriye vardı. Tabii sizin ilk başkanlık döneminde Fırat Kalkanı operasyonu gerçekleştirildi. Ve işte insan buralara bombalar düşmeye başladı. Siz orada çok canlı yayın programlarında da biz burayı terk etmeyiz diye bir önemli mesaj verdiniz. O günlerle ilgili olarak neler söyleyeceksiniz?
Şimdi şöyle, ben burada seçim meydanlarında söylediğim, yani biz bu terör örgütünü göndereceğiz ve sınır kapısını açacağız, Akçakale'yi yeniden canlandıracağız diye hep meydanlarda söyledim. Tabii ben söylerken buradaki insanların çoğu buna inanmadı. Yani dediler ki ya 7 yıldır kapı kapanmış, burada terör örgütü gelmiş, bayrak asmış. Ya bu başkan söylüyor ama yani o zaman başkan adayıydı. Söylüyor ama pek inanmadı kimse. Ama gelir gelmez ilk işim Savunma Bakanımıza, Sayın Hulusi Akar'a, ondan sonra Genelkurmay Başkanımıza, Kuvvet Komutanlarımıza, Cumhurbaşkanımıza sürekli bu konuyla ilgili, bu felaketle ilgili bilgi vermek.
Evet.
Sonunda ikna oldular. İkna olunca da getirip burada bütün 7 tane tugay geldi. 50 bin asker geldi. Yani çok büyük bir harekat. Ve Cuma günü, yarınki <clears throat> gibi günde başladı, bu saatlerde başladı. Ve 2 günde ben bütün meydanlarda televizyon, 856 televizyon vardı bu meydanda biliyorsun. Bir mahalle kurdum onları.
Evet. Evet.
O mahallede bütün dünyaya seslendiğim şudur: biz bu terör örgütünü buradan göndereceğiz. O coğrafyada, coğrafyanın asli unsurları olan Araplar orada tekrar hakim olacaklar. Onlar o bölgenin Tel Abyad'ın sahipleri ve onlar orayı idare edecekler. İşte askerimizin gayretiyle, bizim desteğimizle burada bir destan yazdık. Akçakale külliden ayaklandı. Biz daha harekat alanından sınıra kadar 20 bin bayrak astık. Yani sırf moral, bir taraftan mehter marşları, bir taraftan halkın teveccühü ve orada dediğim gibi bu PYD bayrağını buradan indirdik.
Evet.
Oradaki asli unsur, Arap unsurları Tel Abyad'da onlar hakim oldu. Türkiye 40 kilometre içeri girdi. Arkasından kapı açıldı. Oradan 1 milyon tona yakın buğday, arpa ithal edildi, Türkiye'ye getirildi. Şu anda 200 araç günlük çalışan aracımız var. Oranın gıda ihtiyacını, demir ve çimento vesaire günlük ihtiyaçlarını karşılayan bir kapı var. Yani hayat normale döndü. Oradaki insanların can ve mal güvenliği Türkiye'nin teminatı altında.
Yani en azından hiç olmazsa namusları kurtuldu. Her akşam kızları topluyorlardı askere. Yani biz işte efendim söyleyeyim PYD olarak burayı savunacağız.
Arkadaşlar sayı toplayamaz.
PYD artıkları oradan gitti. Oradaki insanlar kendileri şu anda ilçenin başında bir meclis kurdular. O meclis vasıtasıyla orayı idare ediyorlar. Ve Akçakale'de de o 50 bin askerin getirdiği bir hareketlik var. Kapının canlılığının getirdiği bir hareket var. Ondan sonra Akçakale'ye bir özgüven geldi.
İsmail'in telefonu çalarmış.
Yani en azından o terör dediğimiz olaydan kurtulduk.
Evet.
Onun için hepimiz yani hem Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, hem Hulusi Akar Bakanımıza, hem kuvvet komutanlarımıza hepsine buradan huzurlarınızdan teşekkür ediyoruz.
Ters oldu böyle. Hani ters oldu ama. Bunu buraya gelmesi lazım.
Evet.
Halkımızın da teveccühünden dolayı buradaki halkımıza da, Suriye'deki insanımıza da hepsine ayrı ayrı şükranlarımızı sunuyoruz.
Evet. Son olarak Sayın Başkanım, 80 darbesini yaşayan bir vatandaş olarak o günleri sizler daha canlı yaşadınız. Ardından 15 Temmuz darbesi gerçekleşti.
Şeyimiz düştü abi. Yayın düştü.
Buradan son olarak Türk halkına, Türkiye Cumhuriyeti Devleti halkına neler söylemek istersiniz? Gençlere neler söylemek istersiniz?
Şimdi gençlere ve bütün halkımıza söyleyeceğimiz şu.
Yayını biz paket yapalım. Paket yapalım.
Bir, her darbe Türkiye'yi 20-30 sene geriye götürür. Bütün kazandıklarını kaybettirir. Yani bizim burada dünyada bütün gelişmiş ülkelere bakın. Bugün batılı ülkeler dediğimiz Fransa, Almanya, Hollanda, Belçika, Amerika.
Uzat paket.
Bunlar demokrasiyle kalkınan ülkeler. Yani darbe mefhumu yok orada yani. Şimdiki de bir ya biz bunu beğenmiyoruz, biz bunu indiriyoruz, biz kendimiz idareyi biz sağlayacağız mantığıyla ülke maalesef kazanımlarını kaybeder. Türkiye'nin kazanımlarını kaybetmeye tahammülü yok. Biz bir şey istiyoruz. Sandıkla gelen sandıkla gitsin, demokrasi işlesin, hak işlesin, hukuk işlesin ve batıdaki standartlar bu ülkeye hakim olsun. Yani orada kalkınan ülkeler hangi modelle kalkınmışsa bunu Türkiye'ye uygulamaya çalışıyoruz. Biz de diyoruz ki sandık hakimiyeti olsun, demokrasi olsun ve milletin özgür iradesiyle seçimden çıkan sonuçlara herkes saygı göstersin.
Sen uzat. Biz onu şey yapalım. Paket yapalım.
Yanlış varsa, eksik varsa, başarısızlık varsa bunu demokrasi yoluyla, sandık yoluyla soralım. Yani darbelerin önüne bir set çekelim. Ve bu darbelere karşı 251 şehit vermişiz. Yani binlerce yaralı vermişiz. Yani bu dünyanın hiçbir yerinde yok. Yani dünyanın hiçbir yerinde kimse kendini tankların önüne koymadı. Bir Çekoslovakya'da, daha Prag'da 1900 tahmin ediyorum 67'de o zaman Çekler bu hareketi yaptı. O da sınırlı bir harekattı. Şimdi bütün Türkiye ayağa kalktı. Sabaha kadar herkes tanklara karşı direndi. Yani bu direnişten dolayı ben öyle ümit ediyorum ki bundan sonraki tarihimizde darbeler dönemi kapanmıştır. Demokrasi dönemi başlamıştır. Her şey demokratik şartlar altında cereyan etsin, hak işlesin, hukuk işlesin, seçimden gelen seçimle gitsin. Darbelere karşıyız. İster askeri darbe, ister FETÖ darbesi, ister başka darbeler. Bunlar biliyorsun bütün darbeler dış mihraklıdır.
Evet.
Yani batılı ülkelerin bize tuzak kuranların, bizi geri bıraktırmayanların bir Projesidir. Biz bu projeyi bozduk. Allah'ın izniyle bu millette bu şuur olduğu sürece biz bütün bu oyunları bozacağız. Türkiye ilerleyişine devam edecek, kalkınmasına devam edecek, medeni ülkeler seviyesine gelecek, milli geliri o seviyeye çıkacak ve bütün hedefimiz de Türkiye'yi o noktaya taşımaktır. Bu gayretle de burada çalışmaya devam ediyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz Sayın Başkan.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar diliyoruz. Evet sevgili izleyenler, devam ediyoruz. Sayın Başkanımız birazdan 33 tane güvercini semalara uçuracak. Şehitlerimizin anısına 15 Temmuz'da şehit olan özellikle Ömer Halis Demir'in şahsında bu ülkede şehit olan herkesin ruhuna bu kuşları uçuracaklar. Sembolik olacak bu kuşlarımız ve sosyal mesaj içerikli olacak. Yani Türkiye özgürdür ve özgür kalacak mesajı Sayın Başkanımız altında vermek isteyecek. Birazdan programımıza devam edeceğiz ve 33 kuşumuzu semalara uçuracağız. Başkanım şöyle.
Tamam, buna bir hayat Evet.
Reyhan şapkanı çıkar ki gözüksün anneciğim.
Hayat al bak.
Ha? Elinde tut.
Arkadaşlar biraz geniş çalışalım. Biraz geniş çalışalım.
Güvercin uçuracak. Meclis üyeleri burada, başkan yardımcıları burada, gençlik burada, genç çocuklarımız burada. Hep birlikte 33 tane kuş. Herhalde bu Türkiye'de de bir ilke imza atacak Sayın Başkan. Çünkü 33 güvercinin Türkiye'nin özgürlüğünü sembolize eden 33 güvercini semaya uçurması Türkiye'de de bir ilke imza atmış olacak.
İsmail biraz geriden alın.
Efendim Sayın Başkanım, beyaz güvercin. İnşallah bu güvercinler ülkemizin özgürlük sembolü olur. Bir ilke imza attınız Türkiye'de. 33 güvercin. Halis Demir de 33 kurşunla vurulmuştu.
Allah rahmet eylesin.
Onun anısına böyle bir şey hazırladınız.
Rahmetle anıyoruz.
Evet, neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii zeytin ve güvercin barışın sembolü biliyorsunuz.
Evet.
Biz zaten bu coğrafyada, bu ülkede, bu şehirde barış istiyoruz, güven istiyoruz, istikrar istiyoruz.
Evet.
Batı'nın Haçlı Seferi'nin saldırısıyla karşı karşıyayız. Yani bunu Condoleezza Rice söyledi, başkaları söyledi.
Evet.
Biz burada Haçlı Seferlerinin bitmesini istiyoruz.
Evet.
Huzur istiyoruz, güven istiyoruz, istikrar istiyoruz, kalkınma istiyoruz. Suriye'siyle, Irak'ıyla, buradaki Yemen'iyle, Libya'sıyla, bütün bu coğrafyadaki insanlar, Kürdüyle, Arabıyla, Türk'üyle, Süryanisiyle, oradaki Boşnağıyla, Afganlısıyla beraber barış istiyoruz, huzur istiyoruz, istikrar istiyoruz, kalkınma istiyoruz.
Ve
Eyvallah. Semalara uçacaklar.
kendi semalara uçacak. Halis Emir'i de ve bu yolda şehit olan, daha önceki Kurtuluş Savaşı'nda, bütün dünya savaşlarında bu canlarını feda eden bütün şehitlerimizi rahmetle yad ederken yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. Ülkemize de saadet diliyoruz, kalkınma diliyoruz, birlik diliyoruz. Cumhurbaşkanımızın Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın dirayetiyle bu felaketi aştık. Allah bizi bu felaketlerden korusun. Uyanık olmak zorundayız.
Evet. Buyurun Sayın Başkan günleri. Türkiye'nin özgürlüğünü sembolize eden barış güvercinlerimiz şu anda başkan, meclis üyelerimiz burada. AK Parti İlçe Teşkilatı Başkanımız burada, başkan yardımcılarımız burada, daire müdürlerimiz burada. Bu işe emek veren bütün Akçakale Belediyesi personeli burada. Evet, güvercinlerimiz şimdi özgürlük için, Türkiye'nin özgürlüğü için 33 güvercinimiz semaya uçacak. Evet. Evet, hemen
Ömer Halis, şehidimiz Ömer Halis'in anısına yapılmış. Çünkü malumunuz 30 kurşunla şehit edilmişti.
onun şahsında şehit edilmiş. Evet.
Kimler şehit etti şehidimizi, Ömer Halis Demir'imizi? Orada şanlı ordumuzun üniformasını giymiş o gece o teröristler Ömer Halis'i şehit ettiler.
Evet.
Ömer Halis şehit edilirken bu aziz vatan milleti için şehit edilmişti. Aslında Temmuz ayı Türkiye için sıcak bir ay. Ama o gece ayrı bir sıcaklığı vardı Türkiye için. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın söylemiyle halkı sokağa çağırarak milli iradeye sahip çıkmasıyla o gece hiç kimse evinde kalmayarak milli iradeye sahip çıkmak amacıyla herkes sokaklara döküldü ve 251 şehidimiz oldu. O şehitlerimizi minnetle anıyoruz. Mekanları cennet olsun ve gazi olan gazilerimize de uzun ömürler diliyoruz. Teröristler Türkiye bir gülistanlık olduğu zaman hemen sopayı gösterir ve darbe yaparlar. Bunun örneğini gördük. 60'lı yılların darbesi, 80'li yılların darbesi, akabinde de muhtıralar, 15 Temmuz en son ve 15 Temmuz'da başardılar mı? Asla başaramadılar. Çünkü artık güçlü bir halk var. Güçlü bir halkın da seçilmiş bir cumhurbaşkanı vardı ve seçilen cumhurbaşkanı sahip çıkmak adına ülkeleri, vatanları için Sahip çıkmak adına o gece tümümüz sokaklara döküldük. Gerçekten o gece sıcak bir geceydi ve inşallah bundan sonra bu tür darbelere halk mahal vermeyecektir. Onlara bir ders olmuştur aslında. Minnetle anıyorum ve gazilerimize de uzun ömürler diliyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Demek ister.
Evet, Sayın Başkanlarımın da ifade ettiği gibi bugün Akçakale Belediye Başkanlığı olarak Başkanımızın himayesinde 15 Temmuz şehit ve gazilerimizi anma programı düzenledik. Biraz önce de sizin de şahitliğinizde bu özgürlüğüne kavuşturduğumuz güvercinlerle beraber aslında bu milletin özgürlüğüne ne kadar düşkün bir millet olduğunu biz 15 Temmuz'da bir fiil yaşadık ve tüm dünyaya gösterdik. 40 yılda ilmek ilmek örülen FETÖ terör örgütü gibi bir örgütün toplumun tüm kılcal damarlarını sirayet ederek kurguladığı ve emperyalistlerin de katkısıyla ve desteğiyle bu ülkeyi, bu milletin özgürlüğünü elinden almak, ümmetin umudu olan bu toplumun prangalar vurarak önünü kapatmak veya parçalamak için bir girişim.
Almışlardı. Maalesef bizim haberimiz geç olmasına rağmen yine de dirayetli duruşumuz, dik duruşumuz ve başımızda Marmaris'te bulunduğu otelde otelin sahibi size.